Merhaba, bugün yeni Doblo'yu bir kamp aracı olarak incelemek istedim. Ve ayrıca elimden geldiği kadar teknik bilgilerini de paylaşmaya çalışacağım. Biliyorsunuz aynı aracı beş farklı model olarak üretiyorlar şu anda. Peugeot rifter, Citroen berlingo, Opel Combo, Toyota proace City ve Fiat Doblo. Şu an yanımızda bir Fiat Doblo var. iki bin yirmi dört model, on dokuz bin kilometrede aileme ait bir araç. Ben de belirli bir süredir kullanıyorum. Bütün tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım size. Özellikle bir kamp aracı olarak, yani hafta sonları bir kamp yapmak için bu araç uygun mudur, değil midir? Artıları, eksileri bir kullanıcı olarak neler? Her şeyi detaylı bir şekilde paylaşacağım bu videoda. Kafanıza takılan soru işaretlerini gidermiş olacaksınız. Dilerseniz hızlıca başlayalım. Öncelikle arkadaşlar aracın dışından bahsedeyim. Bu modelde burası boyasız geliyor. Normal bir tamponla, yani siyah bir tamponla geliyor. O yüzden biraz düşük bir modelmiş gibi dursa da özellikle Michelin marka lastik. E, bu bilgiye dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu, bu saydığım beş modelin hepsi Michelin kullanmıyor. Michelin bu serinin en iyi lastiklerinden birisi. Üst paketlerinde on yedi inç, e, alt paketlerinde ise on altı inç jantlar mevcut. Yalnız bir bilgi daha paylaşacağım arkadaşlar. Stepnesi sıfır olmasına rağmen on yedi inç değil. Bilmiyorum bu araca mı has yoksa bir, e, seri böyle mi devam etti? Ama bununki on yedi gelmiş jant ile birlikte. Devam edersek arkadaşlar şöyle dışından aynalarımız var. Aynalar katlanabiliyor. Kullanışlı, güzel. Bu en üst model olduğu için cam tavanlı. Anahtarsız giriş çıkıştırma, ç-, e, giriş ve çıkış mevcut. Bununla çok rahat bir şekilde parmak iziyle aracı kapatıp açabiliyoruz arkadaşlar. Jantlar elmas kesim. Burada arkadaşlar hem kapak açılabiliyor, yani hem üst taraf açılabiliyor hem alt taraf açılabiliyor. Şu şekilde alt taraf açılırken hemen bu, bu ortadaydı arkadaşlar. Biraz daha yandan şuradan üst tarafı da açabiliyoruz. Buradan da işte eşyalarınıza ya da küçük saklama alanlarınıza u-, ulaşabilirsiniz. Kamp kısmında bunu detaylı zaten anlatacağım. Şöyle gel oğlum.
Şimdi buradan geçtiğimiz zaman burada sürgülü kapımız var. İki sürgülü var. Depomuz sol tarafta, AdBlue sistemi de burada. Bunlar da AdBlue bazen problem çıkartabiliyor. O yüzden AdBlue yazısını gördüğünüz zaman, yani belli bir kilometrenin altında kalmışsa muhakkak doldurmaya dikkat edin arkadaşlar. Bunları forumlarda çok göreceksinizdir. Genelde AdBlue'dan şikayet ediliyor. Sürgülü kapılar rahat açılıyor. Tabii ki kapalı konumdayken biraz hanımlar ve çocuklar zor kapatıyor. Şöyle. Ama genel olarak bence bir yetişkine göre sorun teşkil etmiyor. Dışı ile ilgili söylemek istediklerim bunlar. Dediğim gibi bu, e, açılır tavan olmuyor bunlarda. Sadece cam tavan var. Yani sunroof değil, sadece cam tavan. Onda ince bir perdesi var. E, yüz otuz beygirlik dizel versiyonu var. İsterseniz bir iki yüz on beygir olan versiyonu da var. Fakat aracın ağırlığı yaklaşık bin beş yüz kilo. Yani bin dört yüz yetmiş beş kilo olması lazım bu araç. Bu kilolarda bir araç arkadaşlar, e, dizel olmasını daha çok tavsiye ederim. Çünkü araç zaten kendisi ağır. Bunu hareket ettirmek için bizim torka ihtiyacımız var. Çok. Aracın şu andaki yakıt tüketim ortalaması yedi nokta üç litre arkadaşlar. altı nokta dokuz diyenler de var. yedi buçuk sekiz arası yakanlar da var. Ben sakin kullanıyorum. Genelde şehir içi kullanımda yedi nokta üç ortalama verdi arkadaşlar. on dokuz bin yedi yüz kilometrede şu anda araç. Onun haricinde bu model dizel versiyon yüz otuz beygir E A T sekiz otomatik vites şanzımanla geliyor arkadaşlar. E-toggle dediğimiz şu sistemle vitesleri değiştiriyorsunuz. Şu anda park pozisyonunda R, N, D ve manuel alabiliyorsunuz. İsterseniz kulakçıklar var arkadaşlar. Şu hareket vitesi arttırıyor. Görebiliyor musunuz burayı? Şu hareket vitesi arttırıyor. Şu ise vitesi düşürüyor. Böyle de kullanabilirsiniz ama yüksek performans araçları değiller bunlar arkadaşlar. O yüzden, e, yani o kadar ben manuelde bir iki kez kullandım. Ha, bu arada otomatikteyken de manuel vites değiştirebilirsiniz. Burada arkadaşlar çarpışma engelleyici var. Park sensörü var. Geri park sensörü, ön park sensörü var. Kamera var. Cam tavan var bu versiyonda. Bayağı dolu güzel bir ara bölme var. Bazılarında ara bölme de opsiyon geliyor. Şuradaki ara bölme her versiyonda olmuyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz kafanıza takılan sorular bittiyse araçla ilgili size kamp kısmı ile ilgili bilgiler vereyim. Kamp kısmı da neler yapacağız, neler yapabiliriz, artıları ne bunun bir kamp aracı olarak. Seni böyle alalım.
Bugün kameramanım küçük oğlum. Şimdi arkadaşlar öncelikle en büyük artısı çok geniş olması. Bakın şöyle oturduğunuz zaman, ben oturacağım biraz sonra. Bakın benim boyum yüz seksen iki santim. Gördüğünüz gibi çok rahat oturabiliyorum. Arkadaşlar normalde bunların burada bir ara bölme oluyor standardında. Bu standardında gelen ara bölme sayesinde işte buradaki eşyaların çarpışması, fren, frenleme anında çarpışmasını tut engelliyor. Fakat bunu siz çıkartabilirsiniz. Tabii güvenliğiniz için eğer burada bir eşya yük taşımıyorsanız bunu çıkartabilirsiniz. Çıkartınca şunu gösterelim mi oğlum? Şurada arkadaşlar bir boşluk oluşuyor. Ben buraya bu parçayı internetten kaplamalı bir şekilde aldım. Rengi de tutuyordu. Direkt taktım. Bölmeleri söktüm. Şu an bunun orijinalinden bir farkı yok. Plastikleri de kapanıyor zaten. Şimdi kafalıkları böyle normal arkanın kafalıkları var. Arkanın üçüncü emniyet kemeri burada. Normalde ortasını buraya takıyorsunuz şunu. Şunu buraya takıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan çekerek şöyle kullanıyor arkadaki kişi. Tamam. Ama çok kullanılmadığı için genelde ben çıkarttım, orada duruyor. Onun haricinde bununla muayeneye girmenizde bir, yani bu şekilde muayeneye girmenizde herhangi bir sorun yok. Şu an iki bin beş, iki bin yirmi beş yılının Kasım ayındayız. Bu tarih itibariyle henüz bir problem, sorun yok. İleride tabii değişebilir çünkü bu Avrupa Birliği'ne uyum yasaları adı altında gelen bir durum. Şimdi dilerseniz sizinle biraz daha kampla ilgili olan kısımlara geçelim. Arkadaşlar arka tarafta çok güzel bardaklıklar var. Bu işte ailenizle kamp yaparken ya da araçta bir şeyler atıştırmak istediğiniz zaman iki tarafta da olduğu için kullanışlı bir şekilde bunları kullanabilirsiniz. Bu koltuklar sıfıra sıfır yatıyor. Şunu gösterelim mi? Şuraya basıyoruz. Buraya basınca ön ve arka mekanizma paralel hareket ediyor. Bak alt ve üst birlikte hareket ediyor. Şu şekilde devriliyor. Devrildiği zaman düz bir alan oluşuyor. Bunlara aldanmayın arkadaşlar. Burada iki üç tane paspas var. Yeni paspası, eski paspası vesaire. Şimdi aynı şekilde burayı da indirebiliyorsunuz. Burayı indirmek için, ortaya indirmek için ise şöyle bir halat var. Şu çektiğimiz an bu da geliyor şöyle. Şimdi bunu da göstereceğim detaylı bir şekilde. Ve o ön tarafın kolçağını sökeceğiz. Biraz sonra onu da anlatacağım size arkadaşlar nasıl söküldüğünü. Şöyle söktüğümüz zaman bakın şu an gayet düz bir alan oluştu.
Ben buradan bir çıkayım. Bu arada kapı şuradan açılıyor arkadaşlar. Şuradan açılıyor. Burada cam normal inip kalkabiliyor. Burada cam kumandası var ama her versiyonda yok. Alt paketlerde ise bu bir kelebek cam. Aslında kamp yapmak isteyenler için o da faydalı olabilir arkadaşlar. Çünkü kelebek cam sürekli açık bırakabilirsiniz yan taraftan. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Sizin tercihiniz. E, ve kapıda arkadaşlar kendi orijinal güneşliği var. Bununla bunun arasına bir şey koyarak ya da buraya bir, bir kıyafet bir şey asarak hani çok ekstra bir maliyet yapmadan bu camı da kapatmanız mümkün. Hem de kolay bir şekilde. Kapıyı buradan açıyoruz. Sen burada kal. Şimdi çok merak edilen kısımlardan birisi nasıl yatılabilir içinde. Arkadaşlar bu da bu şekilde yatıyor. Bakın gördüğünüz gibi şu alanı çekebilir misin? Gayet geniş, güzel bir alan oldu. İsterseniz şu andaki uzunlukları bir paylaşayım sizlerle. Arkadaşlar şu an ara bölmeye kadar yüz seksen geliyor. Ben uzun boylu olduğum için koltuk şu an önde arkadaşlar. Yani koltuk geride daha doğrusu. Koltuğu biraz daha öne çekebiliriz ya da şöyle dikleştirebiliriz. Bu arada bu koltuk tamamen de yatabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Kafalı çıkartmayayım dedim ama çıkartsak daha hızlı hareket edeceğim. Kafalı da çıkarttım. Şimdi daha sonra arkadaşlar şöyle çektiğim zaman bakın görüyorsunuz. Burası dümdüz bir alan oldu. Şimdi en baştan sona kadar bir ölçelim. Bu uzun boylu kişilerin bile çok rahat yatabilmesini sağlayacak bir detay. Arkadaşlar şuraya kadar iki yüz altmış iki geliyor. Çok iyi bir mesafe. iki yüz altmış iki santim. Bu aradaki platform ise çok küçük bir çıkıntı yapıyor. Ama siz buraya zaten bir mat kullandığınız zaman çok büyük bir fark kalmayacak. Ön koltuğu da mümkün olduğu kadar çekiyoruz. Ön koltuk katlanmıyor aynı şekilde. Burada yan tarafta bir şey var. Buradan da indirebildiğimiz kadar indirdik. Şu an arkadaşlar ön koltuğun arkasındaki kişinin yatabileceği alan ise bu kadar. Biraz daha yukarıdan göster istersen. Güzelce. Burayı da ölçelim. Arkadaşlar burası da tam buraya kadar yüz seksen yedi santim geliyor. Genişlik hakkında da bilgi vereyim. Sütundan sütuna yaklaşık yüz kırk üç santim. Arka kısımda ise yüz yirmi santim geliyor arkadaşlar. Yani buraya bir yatak koyduğunuz zaman arkadaşlar çok rahat burada uyuyabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunun kamp aracı olarak uygun olmasının başka bir sebebi de pek çok saklama alanının olması. Dilerseniz koltukları düzelteyim ve size saklama alanlarından bahsedeyim. Çünkü bu araçta çok fazla saklama alanı var. Şimdi arkadaşlar birinci göstermek istediğim hemen gözünüzle gördüğünüz kısımdaki saklama alanlarından. Gördüğünüz gibi bu versiyonlarda arkadaşlar, cam tavanlı versiyonlarda bu geliyor. Burası arkadaşlar hafif malzemeden yapılmış. Yaklaşık yirmi kilo taşıma kapasiteli. Yani çok ağır şeyler koymamanız gerekiyor. Buradaki sürgüyle içeriden ulaşabiliyorsunuz bu şekilde. Bu benim en beğendiğim yerlerden birisi oldu. Tavanı gösterelim Uzaycığım. Tavanda arkadaşlar her yere bir şey koyabilirsiniz. Bunların aralarında bölmeler var. Aralarında bölmeler olduğu için eşyalar hareket etmiyor. Şoför kap, şoförün üstü ve yolcunun üstünde de bölümler var. Sonra arkadaşlar yolcu koltuğunun altında gördüğünüz gibi yolcu koltuğunun altında böyle bir cep var. Gösterir misin oğlum biraz yakından? Gayet büyük. Burada hatta e, kriko duruyor arkadaşlar. Aynı şekilde bunu böyle koyuyoruz. Arkadaşlar bir şey hani altı dolu ama üst, üstünde de bayağı yer kalıyor. Yani burayı her türlü kullanabilirsiniz. Yani şu an kapak kapalı ama gene bir sürü yer var. Aynı kapaktan arkadaşlar burada da var. Gördüğünüz gibi. Burada ise avadanlık var arkadaşlar. Bu da gene gayet güzel, kullanışlı. Arkadaşlar burada U S B'miz var. Koltukların altında yeterli yer yok ama küçük şeyler konulabilir. Şoför mahalline geldiğimiz zaman ise iki parçadan oluşan. Birinci parçada arkadaşlar burası ses yapmayan bir plastik e, şeyle malzemeyle kaplı bir kumaşla. Burası ise daha derin. Arkadaşlar buranın soğutma sistemi var. Ayrıca içerisinde çakmaklık var. Burada ise hemen telefonumuzu koyabileceğimiz bir alan var. Burada bozuk paralar için bir göz. Burada açıkta bir cep, çok derin değil arkadaşlar. Hemen üstünde ise daha derin bir torpido. Ben burayı çok seviyorum. Burası kullanışlı. Hemen altında ise daha küçük bir torpido var arkadaşlar. Buraya çok fazla bir şey sığmıyor. Yani ben su olarak söyleyeyim size. İki küçük su, biraz fazlası sığabiliyor. Çok fazla eşya sığmıyor. Buralarda ise arkadaşlar su koyma yerleri var. Yani su ve şişe, bardak koyabilirsiniz şöyle. Ve burada da aynısından var. Benim sevdiğim saklama alanı bu, her araçta yok arkadaşlar. Fiat'ta var. Böyle bir saklama alanı var. Gayet geniş. Buraya bayağı bir şey koyabiliyorsunuz. Ve açıkta bir yer var arkadaşlar. Burası. Burada bir şeylerinizi koyabiliyorsunuz. Kapılara geçtiğimizde ise kapıda öncelikle şoförün hemen sol eliyle rahat ulaşabileceği geniş bir saklama alanı var. Yani burası dört beş tane su alabiliyor. Şurası biraz daha küçük arkadaşlar ama orada da eşya alınabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Şöyle bir su rahat girebiliyor. Hemen arka kapılardan da bahsedelim. Arka kapılarda ise arkadaşlar şu şekilde. Burada hoparlör olduğu için arkadaşlar çok fazla alan yok. Çok derinlik yok. Ama bir su şişesini koyabiliyorsunuz. Ayrıca pe- peçete, selpak bir şeyler koyabilirsiniz. Tabi standart gene burada kumaş cepler var. Onun haricinde arkadaşlar şurası aslında bir saklama alanı için değil. Aracın kendi şey için, ama buraya da eğer çok az kullandığınız bir şeyleri vesaire koyabilirsiniz. Bagaj kısmında ise arkadaşlar bardaklık var. Bunun çaprazında ise arkadaşlar hem bardaklık hem de on iki volt çakmaklık mevcut. Daha önce belirttiğim gibi üstte büyük bir zaten saklama alanımız var. Fakat buraya hacimli ama ağır şeyler konulmuyor. Bagaj kısmımızda ise biraz yaklaşalım. Bu panzilot hareket edebiliyor. İsterseniz çıkartıp, en sevdiğim özelliklerinden birisi, bir alt kademeye de takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde oluyor. Bu kademede de kullanabilirsiniz. Yani günlük hayattan bahsediyorum. Ee, gene tabii ki buralarda arkadaşlar bir şemsiye yeriniz. Diğer tarafta bir saklama alanı. Çok derin değil arkadaşlar ama çok küçük de değil. Şu an böyle çöp möp vesaire bir şeyler var. Bunu isterseniz arkadaşlar şöyle dediğim gibi komple çıkartabilirsiniz. Tabii kampa gideceğiniz zaman komple çıkartmanız sizin için daha faydalı olur. Daha rahat kullanırsınız hacmi.
Onun haricinde arkadaşlar buranın altında bir şey yok. Hani e, stepneye buradan ulaşılmıyor. Stepneye bunu sökerek, şunu gösterebilir misin? Bu vidayı sökerek ulaşıyorsunuz. Alttan düşen versiyonlardan. Genel olarak bir kamp aracı olarak hafta sonu kampları olarak kullanılabilir. Yani bir yere gidip içinde rahatlıkla kalabilirsiniz, yatabilirsiniz. Güzel imkanlar sunuyor ve bir araç olarak da hani otomatik vites dizel bir araç olarak da fiyatı çok yüksek değil. Ben memnunum açıkçası. E, neler yapılabilir? Arkadaşlar buraya bir kamp box yapılabilir. Yani şu, bo- şu boya kadar bir kamp box yaparsınız ya da daha yüksek. Şuraya kadar getirebilirsiniz belki. Yukarı doğru, ileri doğru giden bir yapıda olur. O zaman hem şu seviyeyi kullanırsınız, hem bu seviyeyi kullanırsınız. Hem de arkadaşlar altında çok büyük bir depolama alanınız olur. Bu şekilde çok rahat büyük tatiller bile yapabilirsiniz. Tabii ki arkadaşlar bu araçların en büyük dezavantajı tuvalet olmamasıdır. Bu hacimde bir araca tuvalet koyamazsınız. Koysanız da kullanışlı olmaz. E, duş için ise arkadaşlar dış duş kullanabilirsiniz. Buraya bir su deposuyla, biliyorsunuz dışarıda böyle e, duş kabinleri var. Plastik e, duş e, duş bezi gibi şeylerden böyle etrafını sarıyor arkadaşlar. İsterseniz fotoğrafını da koyarım buraya. Oradan bakabilirsiniz. Ben Emrah Doğan, ED LAB Karavan. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi, destek olmayı unutmayın. Bugün kamera, kameramanım oğlumdu. Kendisi de burada yoruldu. Ona da teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Teşekkür ederim Uzaycığım. Eksik olma. Güzel bir çalışmaya imza attık. E, araçla ilgili küçük bir video daha yaptım. Orada da bu aracın bilinmeyen üç tane özelliğini paylaştım. Özellikle ön koltuğun nasıl bu şekilde devrildiğini gösteren. Onları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Kamplarda, karavan fuarlarında, güzel mesire alanlarında denk gelmek üzere. Hoşça kalın.